Üzerimizdeki tozu attıysak devam edebiliriz. Art Alan'dan herkese merhaba, ben Taha. Burada şimdiye kadar 4 konuk ağırladık ve deneysel geçen bir yılı yine deneysel geçen bir yıl ile birleştiriyoruz. Yeni sezonda konukların hikayeleriyle birlikte aynı zamanda eş güdümde gidecek şekilde ben de kendi yaşadığım, deneyimlediğim şeylerden de bahsediyor olacağım. Geçtiğimiz dönemlerde direkt olarak konuklarla ilerlemiştik. Bu sezonsa doğrudan konuklarla başlamak yerine biraz benim konuştuğum ve sonrasında konuklarımızı ağırladığımız bir sezon şeklinde ilerlemeyi düşündüm. Bunu yaparken de biraz olsun zorlandığım bir noktadan hareketle bu yöne eğildim. O zorlandığım nokta da şuydu. Belki de daha önce dördüncü duvarı yaparken hiç zorlanmadığımız, tiyatrocuların kendini çok rahat bir şekilde ifade etmesinin yanında aslında sıradan ya da etrafımızdaki kişilerin doğrudan kendi hikayelerini anlatmakta bir tereddüt yaşadığını, en azından kayıt tuşuna basıldığında bir gerilim hissettiklerini ve o gerilimle birlikte ben ne anlatacağım ki gibi bir senaryo <laughs> yaşandı. Dolayısıyla etrafımdaki insanların biraz çekimserliği de beni bölüm hazırlayamama gibi bir sonuca çıkardı. Dolayısıyla ben yapamadığım bölümlerden sonra aslında biraz da stok bölüm çekerek yeni konuklar edinme sürecinde biraz da zaman kazanmak ama aynı zamanda kendi kendime de anlatmak istediğim şeyleri anlatabileceğim bir alan yaratmak istedim. Burada da yine Art Alan devreye girdi ve kendi kendime konuştuğum bölümlerde olacak. Dolayısıyla solo bölümlerle başlıyoruz. Bu sezon Ocak ayına kadar solo bölümlerle devam edeceğiz. Ben kendi hayatımda gözlemlediğim, deneyimlediğim, tecrübe ettiğim şeyleri paylaşıyor olacağım. Bunun sonrasındaysa yine konuklarımız olacak. Şu anda şunun spoilerını verebilirim. Ocak ayındaki konuğum şu anda hazır. Onunla mühendislik hakkında bir şeyler konuştuk ve o alandaki deneyimleri konuştuk açıkçası ve orada işler nasıl yürüyor onu biraz irdeleme fırsatımız oldu. Sonrasında yine aklımda konuklarım var ve ne kadar mümkün olursa o kadar konukla sezonu devam ettirmek istiyorum. Sezonu da şöyle, standart bir sezon aslında bütün Doipod yayınları için geçerli ama Eylül ayında başlayan ve Haziran ayında bitecek şekilde bir sezon kurguluyoruz. Burada da 10 aylık bir süreç var. Art Alan'da bu 10 ay içerisinde her ay 2 bölüm yayınlayacak şekilde bir plan hazırladım. Bu plan içerisinde Ocak ayına kadar benim kendi kendime konuştuğum bölümler olacak. Bu arada kendi kendine konuşma deneyimi de çok farklı benim için. Çünkü daha önce hiç yapmadım.
Dolayısıyla böyle biraz heyecan yaparsam, ses tonum çok böyle alta ya da yukarı bir yerlere giderse şimdiden kusura bakma. Şimdilik biraz heyecanlı benim için. Çünkü tek başına konuşmak, bu deneyim benim için çok yeni. Daha önce 40'ın üzerinde kişiyle podcast çektim. 5 yıldır podcast çekiyorum. Ancak tek başıma konuştuğum böyle hiç podcast yok. <laughs> Yani Art Alan şu an bunun için bir ilk olacak benim için. Bundan sonra belki farklı alanlarda yine podcastlerim olur ama Art Alan'da bir başlangıç ve şu an biraz heyecanlıyım diyebilirim. Yeni sezon için de heyecanlıyım çünkü Art Alan'ı biraz boşa düştüğü bir dönemi geçirip biraz hızlandırmak istediğim bir yerdeyim şu an. Daha önce boşa düşmesinin sebebi de dediğim gibi konuklarla olan diyalog içerisinde onların tereddütleriydi. Tabii ki onları suçlamıyorum çünkü normal şartlar altında herkes kendi hikayesini anlatmaya o kadar açık olmayabilir. Normal diyalog içinde tabii ki çok rahatlıkla anlatabilirler. Hatta eğlenceli de olabilir ki birçok yakınımda şunu da görüyorum. Enteresan bir hikaye var ortada. Anlatmak istiyorum. Ama bunu kayıt altına almam lazım. Ama o kişi kayıt altına alınmasını istemiyor. Dolayısıyla da podcast çekemiyoruz ve bölüm oluşmuyor. Bundan dolayı da Art Alan biraz sekteye uğramıştı. Ancak 2023-24 sezonunda bu böyle olmayacak ve umuyorum ki geçtiğimiz sezonlardan daha çok konukla devam ediyor olacağım. Şimdilik aklımdakiler bunlar ilk bölüm için. Bundan sonraki bölümde de başlık, aslında bu başlık içerisinde gideceğiz. Hafif bir başlangıç yaptık. Üzerimizdeki tozu attık diyorum. Bundan sonraki bölümde de belki benzer görünmese de benzerlikleri olduğunu düşündüğüm bir alandan devam edeceğiz. 2 hafta sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.